Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. E, ben Kuzey. E, yanımda Yuşa ve Atlas var. Böyle Ayaz. E, yapacağım şey bisiklette ön kaldırmayı öğretmek. Bisikletimin markası Ümit. E, e, bisikletim Motion. E, hemen bir kalk bakalım. E, bazı özel ayrıntılarım olacak. E, ön kaldırırken koltuğun büyük ve bu şekilde, bu şekilde altta olmasına dikkat edin. Sakın üstte olmasın, kaldırmanız zorlaşır. Bir de bir dakika.
Arkadaşlar
E bir de e, bisikletinizin maşası varsa, böyle maşası varsa çok daha iyi yaparsınız. E, bas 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 görüyorsunuz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir tavsiyem var size. Ön kaldır ön kaldırmak için koltuğunuz böyle, yani B M X'lerde böyle oluyor ya arkadaşlar.
Çık çık.
Böyle buraya oluyor, arkaya oluyor ama öne koltuğunuz yaparsanız daha çok yani şey yaparsınız.
Evet arkadaşlar, e, bunun sebebi de e, öyle hani arkaya atacaksınız ya, arkanız yukarıda önünüz şeyde kalacak.
Arkadaşlar.
Bu yüzden çok daha iyi kaldırırsınız bu arada.
Şimdi arkadaşlar göstereceğim.
E, bir dakika, bir çık bir çık oğlum, öğreten benim lan. E, şimdi e, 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 sen çek beni. Çekeceksin bisikletle beni. E hadi Yuşa'ya ver. Yuşa, Yuşa bisikleti ve beni çeksin. Hadi bak Yuşa şimdi. Bakın şimdi. Bindiğiniz bisikletinizde, bisikletinizin e, böyle küçük bir bisikletse iki ve birde kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer büyükse bir ve birde kullanın. İyi bir bisikletiniz varsa, Carado yirmi beş yan bisikletiniz varsa bir de birde kullanın. yirmi ya da yirmi bir üç arası varsa tabii ki de ikiye birde kullanın. Şimdi böyle kaldırdınız. Güçlü ayağınız, güçlü ayağınız, hatta döndürüyorum. Güçlü ayağınız her zaman sağda olmak zorunda. Güçlü ayağınız her zaman yukarıda, güçsüz ayağınız da solda. Güçsüz ayağınız da diğer pedalda altta olması lazım. Şimdi yapmanız, yapmanız gereken e, iki tane taktik var. İsterseniz başa basabiliyorsunuz. Oturun, basın, basın. Bakın böyle.
Oğlum Ayaz çık.
Evet, çık abi. Basın böyle, sonra da birden kaldırıp pedala basın. Ama fakat e, e bunu yapamazsanız zaten bu e, en zor yöntem. Onun için şey yapın, böyle kalkın ayağa. Böyle sağ ayağınız her zaman önde. Basın maşaya, kaldırın. Ay, e tabi e ben bunu da şey amaçlı gösterdim, deney. Böyle ayaktayken basacaksınız maşaya, birden de basacaksınız pedala, çekeceksiniz kendinize doğru. Sol ayağınızla da güç vereceksiniz. Bu kadar da. Ee, bu kadar. Yapacağınız şeyler bu kadar. E sonra bunları yaparsanız çok daha iyi yaparsınız. Fakat tekerleğinizin bu şekilde tırt o, olmazsa çok daha iyi olur. Tekerleğiniz dümdüz olursa çok daha iyi olur. Yani o şekilde tırt tırtıklıysa çok daha zor, zor yaparsınız.
Arkadaşlar tırtıklı yani şey yani de, dengenizi bozuyor.
E, oğlum yanlış E, tırtıklı evet dengenizi bozuyor. E, o yüzden tırtıklı kullanmamaya çalışın. E, bakın çoğu kişinin bisikleti var. Yani e, benim yok. E, bu Yuşa al, al şu kamerayı.
Aa, ben alayım mı?
E, hayır hayır.
Ben çok iyi yapıyorum.
Ben
Tam al sen çek.
hayır.
Ben çekeyim ben ben.
Şimdi.
Ya.